ca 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 Dikkat! Dikkat dedim! Alman bilim adamı büyük bir tava tarafından bayıltıldı. Çalınan belgeyi bulmamız gerekiyor. <laughs> Who's got trouble? We got trouble! How much trouble? Too much trouble! Well don't you frown, just knuckle down and knock on wood. Who's unhappy? We're unhappy. How unhappy? Bye, Bugs. Bye, Ne var ördek? Lütfen bana yardım edin, Bye Bugs. Bu çok önemli belgeyi saklamam gerek. <laughs> Bu belge pol koymun salandan olamaz değil mi? Ha? Nedir? Ben bilemediğimi eminim. <laughs> Bu belgeyle Amerika'da hayatı harika bir hale dönüştürecek olan adama yardım etmiş olacaksın. Niye? Yeah, amma da önemli. Bu gece hoş bir bayanla birlikte olacak. Hadi yine. Bana kağıdı ver bakayım. Bu köften bu ilk görüşte aşk. Kız biraz utangaç öyle değil mi? Eee iki kişilik masa mı? Merhaba! Ben Şeref Önemanıyım. Bu ülkenin en orucumasız, en kötü askeriyim. Kesinlikle senin nasıl olduğunu bilmek isterim. O önemli belgenin sende olduğunu duydum. Seni Smokin'li ihbarcı seni! Ver o belgeyi bana! Bunu da nereden çıkardın şimdi? Diyelim ki küçük bir kuş söyledi ne dersen? <laughs> Beni küçümsüyorsun değil mi? <laughs> o kağıdı hemen şimdi istiyorum! Hadi ver! Kağıt mı? Ne kağıdı? Hangi kağıt? Ben kağıt göremiyorum ki. Gel al canım. Gel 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 gel. Hadi gel gel. Kağıt burada gel. Hadi al. Garson. E, garson. Bana servis yapacak birini istiyorum hemen. Hemen dönerim hayatım. Hem de bir mesut birlikte. Lütfen benim için çal. Umarım o şarkıyı kaç çekmiyorsundur. Başımın ağrısı gittikçe artıyor. Ah, en sevdiğim şarkı. Sana o şarkıyı asla çalmamanı söylememiş miydim? Değil mi? Bunu gerçekten çalmak istedim mi sanıyorsun? <laughs> o bana çaldırdı, oh, oh, oh. <laughs> Ketil! <Gitin> Ketil! Rüya kitabım nerede? Düştü lastik! Sevgili bak seninle gelemem, sen ve ben yani biz farklıyız. unutma her zaman kongol Tüm bu şehirlerin, ülkelerin insanların arasından tutup bunu seçiyor değil mi? Şansa bak, ah! Ne demek istediğini anlıyorum. Benim de bir sevgilim vardı. Beni istersen bir satıcı için terk et. Çekil yolumdan kardeşim! mi? <laughs> Lütfen yardım et, Sylvester'ı tutukladılar. Jaro onun çalıntı belge hakkında bir şeyler bildiğini sanıyor. Kimsen için böyle bir belanın içine giremem canım. Onu hemen şimdi istiyorum! Ne kaç kere söylemem gerekiyor, o belge bende değil. Buna inanmamı beklemiyorsun öyle değil mi ha? Hey, demek barbekü yapıyorsunuz ve beni davet etmiyorsunuz. Git içine tavşan! Ben burada bir şüpheliyi sorguluyorum, defol git! Çok büyük bir hata yapıyorsun. Yani Ryan'ın sevgilini çaldığı için dövdüğün doğru değil mi? Kim sana koşarak geldiyse onu yumruğunla karşıladın alçak adam. Bunu açıklayabilirim ama. İşte bu anne, balonumu patlatan adam bu! Ay işte bu o memur bey, ay seni alçak! <laughs> Engizisyon Mahkemesi'nde hesap vereceksin. Suçluyum, suçluyum! Miles Wenzel'ın uçağın yetişmesi gerekiyor. Bombayon! <laughs> evet, Wenzel'ın. Sanırım aradığın şey bende canımın içi. Mehmet, <laughs> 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 bu sen değil beni zengin yapacak. Lütfen dikkat. Toronto ve New York uçakları kalkmak üzeredir. Bak seni tekrar terk edebilir miyim bilmiyorum. Dinle Kitin. Eğer onunla gitmezsen pişman olacaksın canım. Bu çılgın dünya üzerinde üç yalnız... Tamam tamam gitmem gerekiyor. Gitmeyi gitmeyi. Onu oh, hoşçakal Hoşçakal. <laughs> Bir şey ister misiniz acaba? <laughs> o seni arıyor Kit. Kit. Ha, Kit. Hepsi bu kadar da. <laughs>